Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle bilgi yarışması yapacağız. Ben cevapları vermeden doğru cevaplarınızı bir yere yazıyorsunuz. Sonra yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bakalım kaç doğrunuz çıkacak.
İnsanlara gönderilen peygamberler aşağıdakilerden hangisinin arasından seçilmiştir? A. Meleklerden, B. İnsanlardan, C. Cinlerden, D. Zenginlerden. Cevap B, yani insanlardan olacaktı. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler hakkında anlatılan hikayelere ne ad verilmektedir? A. Cüz, B. Sure, C. Kıssa, D. Destan. Cevap C, yani kıssa olacaktı. Peygamberlerin akıllı ve zeki olma sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? A. İsmet, B. Emanet, C. Tebliğ, D. Fetanet. Cevap D, yani fetanet olacaktı. Peygamberlerin peygamber olduklarını ispatlamak için gerçekleştirdikleri olağanüstü olaylara ne ad verilir? A. Mucize, B. Sihir, C. Keramet, D. Tebliğ. Cevap A, yani mucize olacaktı. Aşağıdaki davranışlardan hangisi peygamberlere asla yakışmaz? A. Hoşgörülü olmak, B. Sevgi ve merhamet dolu olmak, C. Haksızlıklara karşı gelmek, D. Yalan konuşmak. Cevap D, yani yalan konuşmak olacaktı. 4 ilahi kitap dışında bazı peygamberlere verilen kutsal sayfalara ne ad verilir? A. Cüz, B. Kıssa, C. Suhuf, D. Mushaf.
Cevap C, yani suhuf olacak. Hazreti Musa'ya indirilen ilahi kitabın adı nedir? A. Zebur, B. Kur'an, C. İncil, D. Tevrat. Cevap D, yani Tevrat olacaktı. Hazreti Davud'a indirilen ve onun güzel sesiyle okuduğu kutsal kitabın adı nedir? A. Kur'an, B. Zebur, C. Tevrat, D. İncil. Cevap B, yani Zebur olacaktı. 4 ilahi kitaptan hangisi Hazreti İsa'ya indirilmiştir? A. Tevrat, B. Zebur, C. İncil, D. Kur'an-ı Kerim. Cevap C, yani İncil olacaktı. Diğerleri tahrif edildiği için Allah tarafından Hazreti Muhammed'e indirilen son kutsal kitap hangisidir? A. Kur'an-ı Kerim, B. Zebur, C. Tevrat, D. İncil. Cevap A, yani Kur'an-ı Kerim olacaktı. Arkadaşlar, izlediğiniz bu videoda kaç doğru cevabınız olduğunu yorumlara yazmayı, abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Videomuzu paylaşarak arkadaşlarınızın da görmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.